Sene
Geldi gitti.
5 tane 7 tane trans sardım. Trans ekmek. Helal olsun yesinler millet. Kardeşlerimize afiyet olsun. Yetişiyor oraya.
Evet, inşallah. Nasıldı? Gelen giden.
Çok yoğun. Giden her şey gidiyor Allah'a şükür. Buradan Tavşanlı'dan.
5 lira bana, 5 lira.
Yiyecek, su, gıda her şey. Kardeşlerimize gönderiyoruz göçükçesini.
Allah razı olsun.
Malatya, Hatay, Antep her yere.
Allah razı olsun efendim. Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Sağ ol. Afiyet olsun.
Bize götürme.
Evet, Mustafa Özden, Tavşanlı'nın fırıncılarından Mehmet Özden'in oğlu. Depremle ilgili Tavşanlı'nın yaptığı yardımlar hakkında duygu ve düşüncelerini alabilir miyiz Mustafa'cığım?
Tavşanlı gerçekten çok duygu. Bu işlerde çok anlayışlı, yardımsever. Teşekkür ederiz. Gereğinden fazlasını yaptı yani.
Köylerden ve fırınlardan ne gibi bir çalışma yapıldı? Yani mayayı falan.
Çok yoğun bir şekilde talep oldu. Üretim çok oldu. Sağ olsun köylerden, Tavşanlı'daki fırıncılardan.